Ellerinize sağlık. Harika Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Yine her zamanki gibi çok ee, şey görünüyorsunuz.
Ay.
Yani alıcı, çekimli. Ee, yani
Dışarısı yine böyle e, rezalet bir hava var dışarıda. Dedim ki hem senin için hem de güzel böyle konuklarımız için güzel böyle dedim işler açılsın.
Bari Beyaz'ın programına gideyim dedim.
Şöyle buz mavisi bir şeyler giyeyim.
Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederim. Sağ olun. <laughs> Sağ olun.
Bir türlü yaz gelmek bilmiyor.
Evet.
Yaz gelmek bir türlü bilmiyor. İşte dedim ki stüdyoda şöyle işlerini açılsın. Yani içiniz açılsın.
Ama siz bir bahar gibi doğuyorsunuz içimize, bilmiyorum. Bir, sanki bir yaz güneşi gibisiniz vallahi öyle biraz öyle bir evet, evet.
Evet. <laughs> Ha ha ha. Beğendiniz mi?
Evet, biraz var böyle sanki bir şey.
<laughs> Ama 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 önceki öncelikle kıyafeti boş verelim. Çek elini. Tık. Tek el yok.
Daha başından sen izin vermiyorsun ki böyle bir şey.
Önce <laughs>
Koca programı nasıl geçireceğiz biz? <laughs> Çek elini, çek elini.
öncelikle kıyafeti bir kenara atalım. Ee, birinci şarkı, okuduğumuz şarkı sevgili e, benim çok sevdiğim e, söz yazarı arkadaşım Seda Akay'a aitti.
Evet.
E, bestesi de Burçin Birben'e aitti. Onlara buradan sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Çok güzel bir şarkı yaptılar hakikaten.
Evet.
Ne demek? Niye alkış yok?
Tabii Seda Hanım'a bir alkış lütfen. Tabii. Evet. Çok sıcak.
Ay. Niye ter içinde kaldın ayol?
Seda, Seda ablayı ben de çok seviyorum. Sahiden çok güzel sözleri var.
Onlar seni çok severler biliyorsun.
Sağ olsunlar. Teşekkür ederim.
Lar.
Ee, biz seninle ortak bir yanımız var seninle benim.
<laughs> Ne gibi?
Yüz yüze programını atlatanlardanız seninle beraber, değil mi? Öyle bir şey var.
Ben çıktım.
Yüz yüzeye çıkmadın mı sen?
Çıktım.
İşte atlattık yani ikimiz de o şeyi atlattık.
Ha gitti.
Misyonu tamamladık yani.
<laughs>
Yüz yüze programını atlattıktan sonra Türkiye'de rahat artık ya alnın ak gezebiliyor.
Sen çıktın mı onu bilmiyorum. Bir çıktığını ben bilmiyorum ben seni.
Bilmiyor musun benim çıktığımı?
Vallahi bilmiyorum. Görmedim.
Yüz yüzeye çıktığımı bilmiyor musun sen?
Hayır bilmiyorum. V T R'lerde verdi bir ara ama e, orada görmedim ben seni.
Lan olay oldu benim yüz yüzeye çıkmam. Nasıl bilmiyorum sen beni?
Ne yaptı? Çok sıkıştırdım seni.
Sıkıştırmaz olur mu beni ya yüz yüzede? Ben yüz yüzede sıkıştığım kadar ben hayatımın hiçbir döneminde bu kadar sıkışmadım. Bir de yüz yüzeye gitmeden önce ben iyice sıkışıktım zaten.
Ne yaptın?
Sen yüz yüzede ben iki sıkışıklığı üst üste nasıl atlatacağım? Ama yok, çok keyifli ya. Ben böyle programlar lazım.
Sen de dobrasın, ben de ben dobrayım bir kere.
Ben de dobrayım.
Aşırı dobrayım. O da çok dobra konuşuyor.
Ben iki senedir dobrayım. Vallahi iki sene öncesine kadar benden hayatta kimse bir şey öğrenemez. İki senede benim bütün mesane şey e, şey çalışmaya bak. Nasıl dobrayım? Nasıl dobrayım? Sana burada bir dobrayım.
Ay ay.
İster misin?
Hadi yap.
Vallahi.
Hadi bir dobra ol.
Şurada sana bir dobrayım ben. Vallahi.
Nasıl oluyor?
Ya nasıl oluyorsun var mı? Oturduğumuz yerde bir dobrayım sana şurada. Yok vallahi dobra olmak lazım. Çok önemli. Sahiden. Bizim alnımız ak. Bizim alnımız ak. Bizim verilmeyecek hesabımız yok.
Evet. Evet doğru.
<laughs> Biz öyleyiz.
Kaçmıyoruz değil mi? Kaçmıyoruz.
Tabii kaçmıyoruz. Gerçi tamam benim var bir iki tane. Şey yapma.
Sevgili, sevgili Kenan Erçetingöz gerçekten güzel bir program yapıyor.
Yok güzel sayın güzel.
Artı e, orada bir takım şeyler belki halk tarafından kınanıyor, istenmiyor ama e, bunları bir şekilde sanatçıların çıkıp orada konuşması güzel bir olay bence.
Evet.
Bilmiyorum, sizlerin hoşunuza da gidiyor herhalde değil mi?
Güzel güzel. Sen gerçi iyi inkar ettin o gün ama olsun yine güzel.
Hadi canım, hadi canım.
Vallahi güzeldi.
Ne alakası var? Ne varsa söyledim. Hayır, onu geç, onu geç, onu geç.
Bugün de söyleyecek misin? Bu programda bu programda söyleyecek misin her şeyi?
Hayat ne varsa zaten maşallah o kadar başımı tutmuşlar ki, o kadar iyi biliyorlar ki.
Evet. Peki o zaman çok ben rahat bir soruyla başlıyorum.
Yani futbol takımını geçmiş artık.
Çok direkt bir soru.
Şükürler olsun ya.
Hiç estetik yaptırdın mı falan değil. Estetik harikası diyorlar senin. Yani harikasın ama...
Vallahi eğer öyleyse estetik harikası Allah'ın yarattığının dışında eğer estetik cerrahları böyle bir şey yaratıyorsa ben estetik cerrahım.
Evet. Evet.
Ne?
Evet.
<laughs> No.
Hiç doktor dedi değmedi mi daha sana?
Değdi.
Buruna değil mi?
Burnum, dişim ve göğsüm.
Burun, dişler ve göğüsler.
Oradan aşağısı yok.
Ulan göğüslere değen doktor ne şanslı doktor ötekiler.
Ne oldu?
<laughs> Hadi burunla dişe.
Onur Erol. Onur Erol.
He? Onur Erol.
Sevgili Onur Erol, evet, selamlar buradan, sevgilerimi sunuyorum.
Vay, Onur abi bir el versin bize ya.
Gerçek anlamda e, olağanüstü, <laughs> olağanüstü başarılı bir doktordur.
<laughs> Şurada biz de. Evet çok başarılı. Sahiden de ben Onur Erol'u takdir ediyorum. Yapıyorum. Gerçekten de başarılı. Yapma! Yapma! Yapma. Daha programı yapma.
Hayır, transparanım var, onu kapatıyorum.
Tamam.
Hani çünkü aşırı terledin, daha da terlemeyesin diye.
Transparanım var, onu kapat. Ben de terledim. Ben de evet. Biraz stüdyomuz sıcak.
Ben değil, sen terledin zaten.
Bugün biraz kalabalık değil mi? Biraz kalabalığız bugün. Sizler memnun musunuz hayatınızdan? Ha, keyfini... Vallahi. Bugün biraz kalabalık. Bir de aslında gelen konuklarımız televizyondan izledikleri zaman burasını böyle çekimlerden dolayı herhalde çok büyük zannediyorlar. Değil mi? Buraya gelince böyle sıkış...
Yo, yine de büyük canım, o kadar küçük bir yerde ki.
Ha?
Benim ilk çıktığımda bu kadar değildi.
Senin ilk çıktığında evet bu kadar değildi.
Biraz arkaya atılmış.
Biz büyüttük sen çıktıktan sonra burasını. Güzel oldu buralar. Buralar senin ilk çıktığında bak harika.
Şu taraf.
Hep buralar.
İkinci, ikinci konuydum ben.
Evet. Senden sonra zaten ben töperledim.
Gerçekten ikinci.
Şey yapalım, toparladım yani. Programı toparladım.
Toparladı çünkü sırılsıklamdı. İlk elleri tuttum da böyle sırılsıklam terler içinde. Ne olur rahatla diye, ama doğru söyle bunu.
Terlen.
Şaka değil bu.
Evet yok vallahi ben
Gerçekten bütün samimiyetimle söylüyorum. Ama çok başarılı.
Harika'nın ilk yayını. Evet.
Çok başarılı git.
<laughs> Yok sağ olasın. Teşekkür ederim.
Haydi harbi harbi söyle. Bak şimdi insanlar bunu gırgır alınacak.
Hayır hayır vallahi biz ilk programa çıktık Harika'yla. O zaman sene yetmiş beş şeydeyiz. Ee, Maxim, Maxim'de çıkıyoruz.
<laughs> Ne diyorsun kız?
O zamanlar Madlen, Madlen çikolatalar vardı.
Şekerli gazozlar tabii o çok eski şeyin modern folk üçlülerinin Selami Kara İbrahimgillerin dönemi. O zamanlar biz Harika'yla Maksim'de çıkıyoruz.
Attı attı.
Daha doğrusu ben çıkıyorum, Harika iniyor. Yolda karşılaştık biz. Maksim'de sen dedim ben buna Harika nereye demişim. Şeyim de yok yani. Bilmiyorum da ne yaptığımı. O sırada sen Harika benim ve şey mi? He? Ben nasıl elini sırılsıklam böyle elimi tutuverince benim elimi sen benim şuradan ter boşan ele doğru nasıl olduğunu anlayayım, nasıl ter geliyor?
Ne mi?
Nasıl ter geliyor? Böyle çok güzel, çok güzel yıllardı sahiden de. Evet. Şimdi senin elini tutup da terlemeyen erkek tanımıyorum zaten. Yoktur herhalde, bilmiyorum. Şuradan var mı Harika Hanım'ın elini tutmak isteyen bir erkek arkadaşımız? Bak da, nasıl? Bak sazanlar nasıl belli oluyor? Tek tek. Tutmak ister misin abi? Vallahi. Gel Harikacığım.
Hayır.
Gel vallahi.
O gelsin canım, o gelsin.
Gel. Gel. Tabii o gelsin. O gel. O gel.
Erkek gelmeli kadın ayağına.
O gelsin. Gel.
O ne lan?
Yavaş. Yavaş. Bunun da maşallah'a bak, kırma sakın, bir şey yapma.
Seni. Canım.
Ne güzel.
Bakar mısın?
Tamam. Evet. Evet arkadaşlar. Var mı başka?
Yeter.
He? Güzelim bir daha nereden bulacaklar bu şeyi? Var mı başka elimi? Benim elimi mi? Tamam onu. Fatma Koldur Manisa'dan aramış. Fatma Hanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar Beyaz Bey.
Fatma Hanım iyi akşamlar. Dönme güzelim. Fatma Hanım iyi akşamlar.
Fatma Koldu.
İyi akşamlar.
Sabit kal. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Fatma Hanım. Seste çatlak var.
Neden? <laughs>
Efendim?
Televizyon çok açık herhalde. Kıs biraz.
Evet, televizyon açık doğru.
Oldu.
Kimi buzdolabını bırakayım. <laughs> Evet buyurun Fatma Hanım.
Beyaz Bey çok şanslısınız.
Sağ olun.
Harika Hanım gibi bir kadınla beraber olmakta.
Ne demek ayol? <laughs>
<laughs>
Ne alakası var?
Eşim de Harika Hanım'ın hayranı oluyor. Çok beğeniyor.
Ben ee, dokunabiliyorum harikaya, bilmiyorum. Şu anda bütün ekran başındaki erkekler çatlasın bakın.
Yapma flört.
Çatlatmış bir durumdasınız zaten.
Ve ben bunu, ve ben bunu, bir dakika güzelim.
Hanımefendi bir dakika. Sus bir dakika. Hayır sus bir dakika.
Ve ben bunu istediğim zaman yapabiliyorum bak.
Fatmacığım, Fatmacığım. Alo.
Efendim.
Fatmacığım.
Efendim.
Ee, yani beraber derken buraya zar zor geldim. Bu adam üzerime saldırıyor. Hayır ne konuşacağımızı şaşırttın beni ayol.
Sağ ol. Sağ ol. Fatmacığım buyur, dinliyoruz.
Evet, ben İzmirliyim. Harika Hanım'la hemşeri oluyoruz.
İzmirlisin.
Evet, eşimin dolayısıyla Manisa'da, iş dolayısıyla Manisa'da bulunuyoruz.
İzmir, İzmir doğumluyum ben. Ee, annem Yugoslav göçmeni, babam Sivas.
Ben de Bornovalıyım. <laughs>
Ha, Bornovalı mısın?
Evet.
Bornovalıymış. Bornovalı. Aa. <laughs> Başka?
Ne yapacağız bu adamı?
Başka?
E, Beyaz Bey, Manisa'ya geldiniz, ben sizi göremedim ama.
Manisa'ya geldim, sen beni göremedin.
Çocuklarım gitti maalesef, ben göremedim.
Ne yapacaksın? Boş ver, görme.
Çocuklarınız mı gitti?
Evet.
Yaş kaç abla?
Ben kırk bir yaşındayım.
Ne canım? kırk bir kere maşallah.
Aa ses. Ses ama genç geliyor.
Ama kendim de çok genç görünüyorum.
Ama Manisa'dan İstanbul'a uzak, normal şey mi?
Kendisi de gençmiş.
Kendisi de genç tabii, kırk bir buçuk şey ama maşallah.
Hayır, ge- ge- daha genç gösteriyorum diyor.
Daha genç gösteriyorsunuz, evet.
Evet, daha genç gösteriyorum.
Balkona kadar girseydin yavrum.
Buradan ben bakıyorum, tanıyamadım da bir anda, kusura bakmayın. Bakıyorum tanıyamadım da bir anda.
Şuramıza girdin.
Bakın kızım sizden bir şey istiyor. Muzolu Abuzer'i konuk etmenizi istiyor.
Evet, Abuzer'i inşallah, inşallah tabii ben çok istiyorum Abuzer'i konuk etmek.
Ben de Müjdat Gezen'i istiyorum.
İnşallah. Siz de Müjdat Gezen'i istiyorsunuz.
Evet.
Ben de Antonio Banderas istiyorum.
Antonio Banderas'ı.
<laughs>
Antonio yalnız, Antonio.
Antonio değil.
<laughs> Antonio Banderas.
Antonio değil. Antonio dedim yahu.
Ben biraz kibarım. Antonio, kabalığa bak, Antonio.
Antonio. Antonio dedim.
Kaba olma. Antonio.
Harika Hanım'a bir şey sorabilir miyim?
Antonio Banderas.
Alo. Alo.
Kıskandı. Kıskandı o yüzden.
Alo.
O yüzden şimdi böyle konuşuyor.
Belki harika olabilmişsin ama ne yazık ki zarif olamamışsınız hanımefendi. Bak, Antonio.
Kıskandın, kıskandın. Çatlıyor. Hayır, kıskançlığından çatlıyor.
Bana da boyozot desene.
Şimdi Anton...
Beyaz Bey. Alo.
Yok.
Beyaz Bey.
Ya.
Antonio'yu ben çok beğeniyorum ya, o yüzden kıskanıyor.
Hı. Söyle abla.
Harika Hanım'a bir şey sormak istiyorum.
Ne demek? Tabii gel. Yanaştırayım.
Harika Hanım, Beyaz Bey'i nasıl buluyorsunuz?
Gel abla. Gel.
Efendim?
Beyaz Bey'i nasıl buluyorsunuz?
Aman nasıl bulacağım, bırak Allah aşkına.
Nasıl bulacak? Telefonla şey yapıyor. İğrenç bir espri, özür diliyorum.
İşte hasbelkader böyle karşılaşıyoruz.
Peki. Ee, Manisa'dan arayan ee, a, şey yapın sen. Sağ olasınız. Çok teşekkür ediyoruz. Var mı başka çok özel bir şey?
Kızım sizi çok beğeniyor, on dört yaşında.
Sağ olsun. Teşekkür ederim.
Sizin hayranınız. İyi akşamlar diliyorum.
Yalnız bakar mısınız? Halk üzerinde hiçbir güven telkin etmiyorum. Yani kızım sizi çok beğeniyor on dört yaşında. Yani ona göre diye. Evet. Abla bir şey yapmam yani ben de. Sağ olsun. Çok teşekkür ediyorum. Yanaklarından öpüyorum.
Gittiler, gittiler.
Yani öptüm, kabul edin. Şey yapmayın. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.